Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yeni hesap açtım arkadaşlar. Evet yazayım. Arkadaşım arkadaşlar. Mega kutuyu açıyorum. Sizin şansına Mega altı yazacağım. Daryl çıktı arkadaşlar şansımıza. Daryl çıktı. Şansımıza Daryl çıktı. Neyse. Hazır verelim. Arkadaşlar bugün bol bol kutu açacağız. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Arkadaşlar isminizi kankalar yapın. O e, mesela Spy, aman kankalar yaptınız, Spike çıkıyor. Tomar yedi yüz elli üç taktiği kaldırılmış dediler. Ben Tomar yedi yüz elli üç yaptım ama kaldırılmamış. Galiba tam olarak kaldırılmamış. Kebap. Yakında istiyorsanız canlı yayınlar da açabilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hadi kebap yaparsın. Yok, yapamaz.
Let's go get him.
Ultimi açmamam lazım. Kalenin önü kırılıyor. Yok. Yeni sıfırdan bir hesap açtım, yoksa benim ana hesabım on yedi bin kupa. Atar mısın kebap? Atsana kebap. At hadi. Attı. Shelly'nin gücü.
Let's do this.
Yeniyoruz. bir sıfır. Şöyle attım, gol. Tamam. Hadi hazır ver. Tamam. Belki canlı yayın açarım, belki de açmam.
Let's do this.
Yanlış şey.
Así me gusta.
Hadi Henry atma ultiyi. Tamam. Dakika bir gol bir.
Let's go get him.
Ben şuradan bir alayım. Attım. Kolar altı yüz yirmi sekiz taktiğini deniyoruz şu an arkadaşlar. Güzel bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı?
Let's go get him.
Hazır. Hayır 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 hayır. Ulti. Run. O kadar da hızlı run yapamam ki.
Hello, hello, hello.
Aksesuarım olsaydı yapardım.
Where will I put my friend?
Poco topun önüne geçecek.
Let's go get him.
Neyse. Devam edelim biz. Kalenin önünü açtım. Golü yedik. Neyse can bastı ama olsun. Büyük kutu açalım. Arkadaşım da bir haftada altı bin kupa kastı. Bayağı iyi. Ben kasar mıyım? Kasarım ama kasmak istemiyorum.
Let's do this.
Edgar bayağı bir güçlü karakter.
Let's go get him.
Hadi şu, şu tarafa. Ben tek başıma yapardım. Adam adam ulti attırmamak için her şeyi yaptı.
Fantástico.
Kalenin önünü açacağım. Hadi. Yuh be. Güzel de oynadım. Adam bana ulti attı. Hayır hayır hayır. Yedik.
Let's go.
Bir tane arkadaşım da kulübe gelen birisinin de um, Kolar altı yüz yirmi sekiz yazmış. Crow çıktı. Ben de bu taktiği bir deneyeyim dedim. Bir Crow'um eksik. Sandy, Leon, Amber, Spike'ım var sadece efsanevi olarak.
Let's go get him.
Oyuna güç ligi de geldi arkadaşlar. Niko ne yapıyorum?
Let's do this. Así me gusta.
Şimdi atmak zorundayız. Albayrak'ı öldürün.
Bling bling.
Adamlar bana atıp duruyor. Ultimi kullanamıyorum ki. Kaybettim.
Let's go.
Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonu olsun. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.